Evet değerli takipçilerimiz, bugün yine bir gezi videosuyla karşınızdayım. Şu an Bodrum'dayız. Bodrum'a gelip de atlanmaması gereken, gerçekten gezilmesi gereken en güzel yerlerden bir yerdeyiz. Şu an bulunduğumuz yer Zeki Müren Sanat Müzesi diye geçen, Zeki Müren'in ömrünün son zamanlarını geçirdiği Bodrum merkezinde bulunan güzel bir villasındayız. Bugün burayı gezeceğiz. Bu villa Kültür Bakanlığı tarafından müze haline getirilmiş ve pazartesi günleri kapalı olmak kaydıyla haftanın diğer günleri sabah saat 9, akşam 7.30'a kadar ziyarete açıktır. Bu müzeyi bizler müze kartımızla herhangi bir artı bir ücret ödemeden gezebiliyoruz. İçeride Zeki Müren'in kullanmış olduğu bütün özel eşyaları, aracı, plakları, mektupları, her şey mevcut. Yani Zeki Müren gerçekten sanat dünyasında duayen olan, hepimizin bildiği, tanıdığı bir sanatçıydı. Burada da son dönemlerini yaşadığı hayatını kaybetti ve şu an Kültür Bakanlığı olarak, müze olarak kullanılan evindeyiz ve burayı gezeceğiz hep beraber inşallah.
Televizyonun Flip televizyonu varmış.
Bak oturma odası. Eski şeyleri izleyin zaten bunu göreceksiniz. Yani böyle çalışırken, müzik söylerken.
Evet.
Başka yerlere gelmene gerek yok. Babanın videosunu izlemesi yeterli.
Yan gibi yalnız. Şöyle. Bakayım beğenmezsin.
Olursa geniş, olursa geniş açacak. İyiymiş. Bayağı iyi.
Bak hepsini
Yatağında
Yatağında. Bak burada müzikleri çalıyor.
Mutfak.
Her
Biraz şarkıları vardı. Ses geliyor ya, şarkıyı söylüyor. Sesi çok güzel.
Diğer kişilerden daha mı ünlüydü?
Buralarda yıllar sonra aynı konser programı aynı yerde bir daha çıkmış. Bazı güzellikler hiç değişmeden kalabiliyormuş demek ki.
1 5 3 8 kaç yılı? 1 5 3 8 kaç yılı?
1508 mi?
Hayır ya.
Bütün resimleri burada.
Evet, bedava zaten.
İnsanlar eğlenmek zorunda değil ki.
Güzel güzel.
Ölüm zamanı. Evet, bu ölüm zamanı. Bu sahnede öldü zaten. Evet, şey programda öldü. Sahnede öldü.
Zeki Müren'in plakları.
Bilmiyor. Ölüm şeyi falan hep sahnede. Fenalaşması.
Bak burada tüm kadın gibi.
Evet. Bayağı büyük bir şey bu.
İlk konseri Bodrum 1953 yılı.
Anlatamam. Yok. Hep müzikleri.
Üst kattayız.
Ya. Rahat olsun.
Sahne kostümü. Zeki Müren'in babası. Zeki Müren'in annesi. Eski resimler. Almış olduğu ödüller. Altın kelebekler. Bu sandıkta komple hayranlarından gelen mektuplar. Bizzat Zeki Müren'in kendisinin açıp okuduğu mektuplar. Tarih var mı bir tanesinde? Okunmuyor. Sahne kostümleri. Kostümleri şu an sahnede giymiş olduğu resmi. Ve birçok kostümü de kendisi tasarlamış. Aynı şekilde
Ya gel oğlum. İnme merdivenden.
kostümler. Fotoğraf makineleri. Altın plak ödülü.
Annene babasına
Ayakkabılar. Giymiş olduğu ayakkabılar. Boncuklu, pullu sahne ayakkabıları.
Bye. Zehra.
Evet.
Buradaki kıyafeti.
Geri oldu.
Kameraya bak. Kameraya bak.
Evet. Oldu mu? Evet.
Kameralar
Üst katta oturma odası gibi veya misafir odası gibi bir yer. Evet, bu gördüğümüz eşyalar Zeki Müren'in bizzat kendi kullandığı eşyalar. Eski tüplü telefon, televizyonlar. 1961 yılında ilk giydiği özel sahne giysisi diyor Zeki Müren'in. Evet. Zaten kostümlerinin birçoğunu kendisi tasarlamış. Takıları, özel eşyaları, gözlükleri, eski paralar. Cemile Kutgün ile 1984 Bodrum konseri. Almış olduğu ödüller, kupalar, Tan gazetesi, eski, çok eski 1989, Taç, eski CD'si, eserlerin toplandığı. Burada da yine sahnede giydiği kostüm, altta fotoğrafıyla beraber. Burada da yine aldığı plaketler, hediyeler.
1985 yılı sanatçı ödülü. 88 Televizyon Yıldızları ödülü. Zeki Müren'e hediye edilen kalemler. Zeki Müren'in diploması. Subay Okulu diploması. Evet, burası da Zeki Müren'in terası. Yalnız buraya çıkılmıyor. Bakın buradan Bodrum'un ne güzel manzarası. Evet, Zeki Müren'in villasının bahçesindeyiz. Buraya güzel oturma yeri, çardak yeri gibi. Burası da gördüğünüz gibi Bodrum'un harika manzarası. Tabii eskiden buralar daha da sakindir, daha da güzeldir. Şu an Bodrum'un tam böyle güzel yamacında, merkezinde bir yer. Burada da Zeki Müren'in kendi kullanmış olduğu araba. Eski videolarında falan YouTube'da birçok videosu var. Bu arabayı kullanırken eski gayet güzel bir araba. Teras. Zeki Müren'in evinin terası. Ve bu da vefatından sonra buraya Zeki Müren'in güzel bir anıtı. 1931 doğum, 96 vefat. Bahçesinin arka tarafı. Burası mustakil bir villa. Arka tarafta bir şey yoktur ama yine de şöyle hızlı bir şekilde bir bakalım. Bahçe. Kolay gelsin. Bahçe varmış arkada.
Evet, işte böyle. Allah rahmet eylesin. Zeki Müren Sanat Güneşi. Şu an evini gezdik hep beraber. Şu an terasındayız. Ve şu cadde Zeki Müren Caddesi olarak isimlendirilmiş. Karşıda da görüyorsunuz tur gemileri bu şekilde sahil. Az aşağıda zaten Bodrum tekne turları şu gördüğünüz yerlerden, oradan tekneler hareket ediyor. Bodrum'a giden, Bodrum'un güzel koylarını gezen tekneler. Evet, bu şekilde.